Pekiştirdi diyeyim.
<laughs> Pekiştirdi.
Pekiştirdi.
Her oyunun kuralları olduğu gibi bu oyunun da kuralları var. Peki hani bu farklı alanlardan gidiyoruz. Bir de bu liderler için koçluk konusu var. Hani lidere koçluk, kendine koçluk, kendini bir lider olarak koçluk, başkalarını destekliyor olmak, farklı perspektiflerden bakınca bir sürü hikaye çıkıyor ortaya. Burada hani koçluk yetkinlikleriyle bu liderin hikayesini, liderin koçluğunu ya da lidere koçluk yapılıyor olmasını nasıl görüyorsunuz? Sizin baktığınız yerlerden, sizin baktığınız yerelerden, bu arada, yörelerden de olabilir.
Yörelerden. <laughs> Yörelerimiz.
Yani yerelerden, <laughs> yörelerden. O alanlardan nasıl görünüyor hikaye diye merak ediyorum mesela.
Ya çok dönüştürücü bir etkisi var. Ben kendi hayatımdan hareket edeceğim. Ben o zamanlar bir Japon firmasında yöneticilik yapıyordum. Ama çok zorlanıyordum. Yani yapamıyordum, uyumlanamıyordum, entegre olamıyordum. İşte 38-39 yaşlarında ADHD teşhisi konmuş biri olarak şimdi onunla hani bir anlam arayışı içerisindeyim, kendimi yeniden tanıma arayışı içerisindeyim. O zaman Integral'la beraber işte sizle koçluk serüveni başladı ve benim hayatımı komple değiştirdi. Bambaşka bir Gökçe'yle tanıştım. Birçok şeyin anlamını buldum. Ben ADHD'mi yönetebilmeyi öğrendim. Şimdi o yenilebilen bir rahatsızlık değil ama yönetilebilme başka bir şey. Ben onu yönetebilmeyi öğrendim.
Bir de şeyi, ADHD'yi kaçta fark ettin?
39-38.
Genelde bunu 3 yaşında falan fark ediyorlar ya.
Evet, aynen. Yani şöyle dediler, herhalde dediler çok hani böyle iyi bir eğitim almış bir aile vardı. Bunu sana hani nasıl idare edeceğini, okul hayatına nasıl uyumlanacağını falan bir tık öğrettiler herhalde ki sen bu yaşa kadar geldin hani ölmeden dediler açıkçası. Ama hep uyamadım. Yani hep bir ortamda fazla olan, hep böyle bir coşkusunda fazla olan, üzüntüsünde fazla olan, dengeyi kuramayan, şimdi onu iş hayatına getirdiğinizde bir ekip yönetmek, bir liderlik söz konusu olduğunda o her şeyi karıştıran bir hal alıyor yani. Zaten orada önemli dengeler var, liderin dikkat etmesi gereken, tutması gereken o alanı. Bir de siz böylesiniz içinizde. İşte koçluk beni orada dönüştürdü ve ben dedim ki ben keşke koçluğumla, yani istifa etmeden 2 sene önce değil de çok çok evvel tanışsaydım, bambaşka belki bir yerde olurdum ama şu an mesela Dışarıdan kurumsala koçluk yaparken işte benim ayakkabımı giy yürü olayı var ya, çok iyi anlayabiliyorum onları. Onu kattı bana ve dönüştürücü etkisi ben kesinlikle kişinin kendini tanıdıktan sonra dönüştürdüğü kendisi. Çünkü o bütün sistemi dönüştürüyor aslında.
Süper. Sende ne var Ömer?
Ben yani liderlik ve koçluk, şimdi bugünün belki şeyine bir bakmak lazım. <clears throat> Bugünün liderlerinin en böyle zorlandıkları yerler neler? Hani bundan 10 yıl önce, 15 yıl önce olmayan hangi zorluklar günümüzdeki liderler için var? Mesela en önemli bir tanesi uzaktan çalışma dediğimiz hadise. Artık bu ekipler de sanallaştı. Yani işte haftada bir gün, iki gün ofise geliyorlar. Bazı yerlerde hiç gelmiyorlar ofise. Bağlılıklar çok azalmış durumda. Bu da azalttı bağlılığı ama özellikle bu pandemi sonrası çalışan bağlılığı dediğimiz konu. Bu ekonomik zorluklar, bu ekonomi, işte enflasyonist ortamda yaşamak, giderek dünyanın yani herhangi bir işe başvurmanın kolaylaşması, kabul almanın kolaylaşması, birçok şey bu bağlılık dediğimiz hadiseyi çok azaltmış durumda. Dolayısıyla insanlar da böyle bir akıştalar, bir sürükleniyorlar gördüğüm kadarıyla. Şimdi bize gelen özgeçmişlere ben eski özgeçmişlerle yeni özgeçmişleri kıyaslıyorum. Hani daha 3 yıllık yeni mezun 4 iş yeri falan değiştirmiş böyle. Her gelen teklifte pazarlamada bir ya gayet iyi bir firmada başlamış. Bir sonrakine hemen iş değiştirmiş. Bir teklif daha gelmiş, iş değiştirmiş ve hani şey değil yani bağlılık çok kötü durumda. Firmaların çoğunu görmemiş bile. Yani lideri görmemiş, firmayı görmemiş. Çünkü yani laptopunu uzaktan yollamışlar.
Hı.
İşte evraklarını uzaktan o da yollamış.
Ha. Upload et.
Upload etmiş, bir Teams açmışlar ya da bir Zoom bir şey vermişler buna. Buradan sana uzaktan bağlanacağız demişler falan. Böyle bir dünyadaki bir lidersin. Dolayısıyla bence koçluk aslında burada o insan dokunuşunu getirebilmen için çok güzel bir tool şeyi. Yani sadece çünkü bugün artık iş konuşmaksa herkes iş konuşuyor bu arkadaşlarla ama işe yaramıyor. Çünkü o bağlılığı sağlayamıyorsun ya da onu doğru yönlendiremiyorsun. Ve onunla aslında bir lider olarak da sen onunla bir şey kuramıyorsun. Bir böyle bir attachment kuramıyorsun birbirine.
Bağ yok.
Bir bağlılık, bir bağ kuramıyorsun. Bu noktada bu koçluk bence bunu kurabilmek için o etkili soruları sormak, onu dinlemek bence o bağlılığı kurup o kurum kültürüne de yani bir kültür oluşturmak için de çok hizmet eden bir şey diye görüyorum ben. Yani eski koçluğa göre bugün koçluk artık biraz daha hani eskisinde yani işte daha performansa dönük belki
Aha.
farkındalık arttırma, bunlar hala var cebimizde ama özellikle bugünün bu böyle bu sanal ekipler yöneten dünyasında Şey konusu çok önem kazanıyor bence. O bağ kurma konusu ve bu bağ kurmadaki tüm o alet çantasındaki her şeye ihtiyacımız var. O insan dokunuşunu ortama getirebilmek için olan her şeye ihtiyacımız var diye görüyorum.
Sen bunu söylerken bana gelenlerden bir tanesi de, ilk aklıma gelenlerden bir tanesi de hani orada oluyor olmak.
Hı hı.
Yani gerçekten burada mısın? Var mısın? Yok musun? Hani liderliği ya da liderler için olan koçluğu böyle bazen dediğiniz gibi hani performansa, bazen sadece getirilen sonuca indirgiyoruz.
Evet.
Fakat hikayenin artık oralara indirgenecek bir tarafının olmadığı, esasında hikayenin bundan çok daha büyük bir alanı kapladığı ve koçun yetkinliklerinden o orada oluyor olmak, o kişiyle bağ kurabilmenin ve ilişki kurabilmenin en önemli komponenti, elementi diyeyim.
Hı hı.
Çok önemli.
Sanki orada birazcık daha gerçekten burada mısın ve tüm varlığınla mı buradasın? Yoksa sen bana bakarken esasında zihninden işte bu ayın hedefleri nelerdi diye mi geçiyor lider olarak <laughs> getireceksin?
Evet. Birazdan lafı hedeflere mi getireceksin?
Ciro'da mısın acaba şu an?
Ciro'da mısın?
Bende misin?
Şimdi şöyle bir ben de şeyi anlatayım. Yurt dışında işte gezerken tozarken bir tane Türk kızına rastladık eşimle. Böyle bir restoran sırasında şeyde Viyana'da. Sonra işte hani tek kalma gel bizle yemek ye, tek yenmez falan dedi. Böyle üçümüz şey yaptık, yemek yedik. Bir adını vermeyeyim, bir holdingde çalışıyor. Böyle 3-4 yılda olmuş. Sonra böyle ekipten, yöneticisinden bahsederken böyle şeyi aldım böyle, hani çok böyle güçlü bahsediyor. Ya hani sen dedim ofiste mi çalışıyorsun, uzaktan mı? Yok, biz de full uzaktan çalışıyoruz. Bazen haftada işte 15 günde bir gidiyoruz. Bu arada evi de holdinge 200 metre yürüme mesafesinde.
<laughs>
Buna rağmen gitmiyor yani. Hani holdinge evden çalışıyor.
Wow, çok iyi.
Peki dedim hani şunu soracağım artık. Hani nasıl oldu yöneticin bunu başardı? Hani ve pandemide işe girmiş bu insan. Hani bunu nasıl başardı? Sen de bu bağlılığı yaratacak. Vallahi şöyle yaptı dedi. Her sabah pandemi zamanı her sabah işte 15-20 dakika bir mecburi, yani işte şey mecburi değilse bile işte optional bir toplantı atıyor ama toplantıda iş konuşmak yok. Tamamen ne haber, nasılsın, nasıl hissediyorsun? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Katılmak isteyen katılıyor, katılmak istemeyen ama genelde diyor katılıyorduk. Hani güne başlamadan. Onun dışında pandeminin biraz etkisi, ya bunu bütün pandemi boyunca yapmış bunu.
Wow.
Pandeminin biraz etkisi geçmeye başlayınca işte hadi Kadıköy'e gidelim, işte oturalım, şey yapalım, böyle açık hava gibi yerlerde vesaire. Şu anda diyor mesela geldiğimiz noktada diyor Hani bizim maaşlarımız piyasaya göre çok yüksek değil. Ama kimse ayrılmak istemiyor. Kimse ayrılmıyor. Ki bu dediğimiz jenerasyon da işte 20'li yaşlarındaki insanlar da bu şeyi başarmış. Bu insan dokunuşunu yapa yapa şeyi başarmış mesela.
Yeni jenerasyonda çok zor.
Onları böyle bağlı ve ekip olarak da diyor biz çok bağlı bir ekibiz. Hiç kimse bir tarafa gitmiyor. Çok çok iyi teklifler geliyor ama kimse burayı bırakıp gitmek istemiyor. Çünkü dışarıda biz bunu bir daha bunu burada bulamayız. Ve dediğin gibi aslında senin iş konuşmuyor. Sadece tabii işi konuşacağı zaman konuşuyor büyük ihtimalle ama o ayırdığı zamanda lider olarak orada ve ne haber, nasıl gidiyor hayat?
Tabii ki.
Her şey yolunda mı? Ailenizin sağlık sıhhat nasıl? Lan başlayarak büyük ihtimalle çok daha derin konulara <laughs> girmişlerdir. Hani erkek ne bileyim işte 3 yıldır bunu yapmıyorlardır tabii.
3 yıldır bunu yapıyorlarsa kesin. <laughs>
Çok çok daha koçvari bir şekilde çok daha farklı konularda onların yanında olmayı masaya getirmiş ve yani dediğim gibi böyle çünkü ben dinlerken bile yükseldim yani. Evet, yani nasıl başarmış bunu, nasıl yapmış diye ve
Değil mi? Varlığımız kabul edilsin istiyoruz çünkü ya. Çok insani bir ihtiyaç. Ya ben buradayım. Beni gör. Hani gör beni ya. Gör hani. Çünkü mesela iş yerlerinde şu oluyormuş. Psikolojik bir araştırma. Evde anne baba neyse ya da o figürü nereye koyduysan iş yerinde de liderini koyuyormuş çalışanlar oraya. Dolayısıyla hani ya gör beni, bir sor, bir ne yapıyorum, ne ediyorum.
çok güzel bir laf geldi aklıma. Şey diyor, saklanmak nasıldı? Saklanmak eğlencelidir, bulunmamak felaket.
Ama getir.
Evet, çok doğru bir lafmış ha, doğru.
To be hidden, disaster not to be found.
Yani bulunmak, ben buradayım.
It's a good to be hidden and disaster not to be found.
Kimin? Hidden.
Tamam.
Yani saklanmaktan bir tık keyif alıyoruz ama bulunmamak felaket ya da
Çok.
Felaket.
Çok büyük sorun.
görülmemek, değil mi?
Dolayısıyla liderin bence ona emek vermesi lazım. Yani rakam geliyor. Bir danışanım vardı. Dedi ki ya ben ekibimi ya böyle hani benim askerim olsunlar ya bir yere beraber koşalım. Hani arkam tamam nasıl şu an? Yani gitmiyorlar, istifa da etmiyorlar. Sessiz istifa gibi bir şey var anlayabildiğim kadarıyla. Evet, her şeyi yapıyorlar minimumda yapmaları gereken, görev tanımlarında olan. Ama bir tık üstü yok. Birlik yok, şey yok. Hani biz o bağı kuramıyoruz falan. Ve çok uzun süredir de beraber olan bir ekip aslında bu. Dedim ki yani mesela işte kaç çocukları var bilmiyor. Enteresan. Yani hiç diyor sormak aklıma gelmedi diyor. Yani onunla o detay bağı kurmak acaba diyor benim liderliğime bir etkisi mi olur? Çok endüstri devrindeki liderlik tarafında ya belki öyle öğretildi. Bu bakış açısına geçtiğinde, yani varlığını getirmeye başladığında, kendinin de yapamadıklarını getirmeye başladığında, o özgüvenle onu söylemeye başladığında birçok şey değişti ekibiyle. Yani onu ben gözlerimle gördüm. Hani olmaz, bittik artık dediği yerde onu yeniden Biz bir şey kurmaya başladığı koçluk vasıtasıyla gördüm. O varlığını getirme büyük etken.
Çok teşekkür ediyorum. Gene keyifli bir başlık için. Bakalım bundan sonra neler olacak.
Bakalım nereye gidiyoruz? <laughs>